Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire geri ödeme nasıl olur göstereceğim. Bakın, Google Play Store'a Play Store geri ödeme yazıyoruz. Basıyoruz. Bak, o en üsttekinin bir alttakine basın. Zaten ben daha demin yaptım altta. Ondan sonra bak biraz aşağı iniyoruz. Bak, geri ödeme talebinde bulunma. Genellikle bir iş günü içinde sonucu öğrenirsiniz diyor. Buna basın, geri ödeme talebinde bulunmaya. Bak sonra sonraki var bak altta, ona basıyoruz. Evet, bu Gmail. Geçin bak. Bak mesela bak şurada yuvarlak bir şey var değil mi bak. Bak onunla yapabiliriz. Bak mesela burada yok, bunu yapamazsınız. Bunu da yapamazsınız. Çünkü bunların tarihi geçmiş. En fazla 4 ay olabiliyor arkadaşlar. Bunlar mesela bak 4 ayı geçmiş. 4 ayı geçtiyse göre ödeme yapamıyoruz. Mesela bunu seçtim ben, bastım. Bak. Buradan bak bunu seçerseniz tam olmayabilir. Mesela yanlış satın aldım da tam olmayabilir. Almasaydınız diye öyle bir şey diyor. Elime geçmedi, geçti. Harcadıysanız bu elması şey olur. Balık tanıdığım gibi çalışmıyor. Bu da Free Fire'ın şeyinde. Onayladığım şey var ya ilk başta girişte o. Bak ama bu onayım olmadan yaptığı başına arkadaşlar. Heh, bak böyle bir şey diyor. Gördünüz mü bak. Buna geri ödeme istemeye basıyoruz. Tamam. 3 tane mail gelirse geldi mi? Eğer gelirse işlem alındı demek. Daha demin ben bu hesabı yaptım, ondan gelmeyebilir bana. Tamam. Bu olmuyormuş. Hemen ben öbür şeyini deneyeyim. Aynısını daha demin yaptım ben. Heh, benim şu altta bir tane daha vardı. Mesela ha bu. Siz yine daha deminki aynısını yapın arkadaşlar. Akşam onayım olmadan yaptı. Tamam, geri ödeme istemeye basıyoruz. Tamam. Bak mail gelecek birazdan. Eğer gelmezse direkt maillerden bakalım. Ben şu an <clears throat> sansür atmayı bilmediğim için ona bakamıyorum. Ya da durun bekle. Bir saniye videoyu durdurup yapayım. Şuradan. Heh. Gelmiş arkadaşlar. Bak işlem kimliği bilmem ne bilmem ne. İnceleniyor diyor işte, bakın bak. İşlem aldık. Bir üç gün sonucu öğrenirsiniz. Garena Free Fire Max.
4 iş günü kadar süre diyor yani. En fazla 4 gün, en az bir gün. İnceleniyor. Burada Google destek gibi falan diyor. Böyle yaparak siz de mesela hesabınız falan çalınırsa benim gibi şey yapabilirsiniz. Nasıl denir ona işte, geri ödeme yapabilirsiniz. Buradan isterseniz üstten hesap da değiştirebilirsiniz. Mesela böyle. Bak bunda var mıymış? Bunda yokmuş galiba. Ha, bunda varmış da olmuyor galiba. Heh. Basın ona şey yapın işte. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer işte ben yine buradan mail falan gelirse yine bir gün sonra ben yine onu da şey yapacağım. Abone olun, like atın arkadaşlar. Yani emeğinizin karşılığı. Hadi seviyorsunuz, cansınız, kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Bay bay. Arkadaşlar.
Mesaj.
Aha geldi. Aha bak. Böyle bir şey mail geldi. Ha şimdi daha demin yaptıydık ya, mail gelmemişti. Aha şimdi geldi. Bak bu da 7.69'luk. O 2, ben onu indirimdeyken almıştım. Aha neredeydi o? Aa 3 tane gelmiş lan. Hah bak 3 tane gelmiş. Geri ödeme şey. 2, 3. Tamam arkadaşlar, eğer geri ödeme olursa ben size söyleyeceğim. Zaten İnal'ime gelecek. İnal'den yüklemiştim ben. Şu an Alper Bank'ta 12 TL var. Bunun şey oluyor da burada nasıl geri ödeme olduğunu bilmiyorum. Bak Google Garena falan. Geçen de indirimdeyken 3 liraya mı ne yüklemiştim bak. 3 lira. Neyse arkadaşlar, hadi bir daha videoda görüşürüz. Bir ayrılamadık ya. Hadi bay.